Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle yeni eğitim öğretim yılını hepimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ben doktor öğretim üyesi Gohar Seydi, yabancı diller koordinatörü olarak Lokman Hekim Üniversitesi'nde görev yapıyorum. İngilizce birimindeki hocalarımızla birlikte sizlere en iyi İngilizce eğitimini sunmak için hazırlıklarımızı tamamladık ve derslere başlamak için sizler kadar heyecanlıyız. Bildiğiniz üzere İngilizce dersleri için Pearson Uzaktan Eğitim Portalını ve kaynaklarını kullanıyoruz arkadaşlar. Buna ek olarak canlı anlatım derslerimizi lisans öğrencilerimiz için ve offline ders kayıtlarını ön lisans öğrencilerimiz için sunacağız. Tüm öğrencilerimize İngilizce ders kitaplarını nereden temin edeceklerini ve sistem kullanım kılavuzlarına dair ayrıntılı bir şekilde bilgilendirmeler yapıldı. Yine de ben bugün genel olarak sizlere Pearson portalı nasıl kullanacağınıza dair bilgiler paylaşacağım. Yarınki sınav sonrası gün içerisinde sonuçlar açıklandıktan sonra size gönderilen kitap satış linklerinden kitaplarınızı seviyelerinize uygun olarak temin edebilirsiniz. Hangi seviyede hangi kitabı satın alacağınızı sizlerle paylaşmıştık. Web sitedeki duyurularımızda da mevcut. Derslerimiz başlayınca hocalarımız her bölüm ve her seviye için sizlerle kurs ID'ler paylaşacaklardır. Ve bu kodu girmeden sevgili arkadaşlar sistemden hocamızın sizlere paylaştığı ödevleri ve quizleri göremeyeceksiniz. O yüzden bu konu hakkında yeterli hassasiyeti göstermenizi talep ediyorum. Kargo ücretine itiraz eden sevgili öğrencilerimiz vardı. Özellikle ön lisans öğrenciler. Sadece onlar kitap şeklinde değil bir kod temin edeceklerinden dolayı kitap eviyle ben görüştüm ve onlar bir WhatsApp üzerinden de sizlere bir şey sunacaklar. Bu şekilde size WhatsApp üzerinden kargo ücreti ödemeden direkt kodları mail adresinize sizlere gönderilecektir. WhatsApp numarasını ben sizinle konuşma esnasında numarasını paylaşacağım sizlerle. Lisans öğrencilerimiz, Ankara'da bulunan lisans öğrencilerimizle İzmir Caddesi'ndeki bulunan özel kitap evinden direkt kendileri bizzat gidip kitaplarını temin edebilirler. Siz aldığınız bu kitapları bir sene boyunca kullanacaksınız sevgili arkadaşlar. Pearson portalı üzerinden sizlere ödevler verilecek. 2 haftada bir ünite sonunda quizler verilecektir. Ders hocalarınız tarafından her bölüm için ayrı planlamalar var ve bunların hepsi ders programınız, ders notlarınız CAPES üzerinden paylaşılacaktır. Siz normal Pearson portalını kitaptaki aldığınız orijinal kitaptaki kodlarla Pearson web sitesine, Pearson portalına kaydolacaksınız. Ayrıca siz bu canlı dersler veya offline derslere ders kayıtlarını CAPES üzerinden izleyeceksiniz. Ve sizin bu Pearson portalı üzerinden yaptığınız quizler ve hocamızın sizlerle paylaştığı ödevler normal sizin ara sınav ve final sınavınızın notunu %15 etkileyecektir.
Kullanıcı adı ve şifre ile ilgili zaten herhangi bir sıkıntınız olduğu takdirde siz kitabı aldıktan sonra kitap koduyla eğer herhangi bir sorun yaşarsanız pearson.yardım web sitesinden kayıt oluşturup sorunlarınızla ilgili talep oluşturabilirsiniz. Birazdan ben onların hepsini ekranımda sizlerle paylaşacağım. Programları uygun olan bölümlerdeki öğrencilerin mesleki İngilizce derslerinle artık birinci sınıf itibarıyla öğrenciler alabileceklerdir. Onun için biz ayrı yayın eviyle anlaştık. Express yayın evinin kaynaklarını kullanıyoruz arkadaşlar. Her bölüme ayrı mesleki İngilizce derslerini planladık. Bu kitaplar yalnız yurt dışından sipariş verildiğinden dolayı 2 haftalık bir teslimat süreci olabiliyor. Kitabınızın kullanım kılavuzu yine web sitemiz üzerinden ve mail yoluyla sizlerle paylaşacağız. Ve kitap koduyla, siz aldığınız kitabın koduyla kitabın uygulamasını ister telefonunuza veya bilgisayarınıza indirip o şekilde kullanabilirsiniz ve ödevlerinizi yapabilirsiniz. Sınavla ilgili, yarınki sınavla ilgili arkadaşlar, biz normalde ikinci sınıf, üçüncü sınıf öğrencilerin hepsinden dilekçe almıştık. Sınava girmek isteyen öğrenciler, birinci sınıf öğrencilerle hepsi bu sınava dahil edilecektir. Yalnız sınava giremeyen birinci sınıf öğrencilerimiz ise sınava girmedikleri takdirde birinci seviyeden, yani A1 seviyesinden direkt eğitime A1 dersini seçip ya temel İngilizce 1 dersini seçip oradan eğitime başlayacaklar. Ve bizim kurları bildiğiniz üzere temel İngilizce 1, 2, A2 ve B1 şeklinde ve B1'den muaf olan öğrenciler veya B1'i başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz hepsi mesleki İngilizceleri alabilecekler. Şimdi ben ekranımdan paylaşarak sizlerle Pearson sistemine nasıl giriş yapacağınıza dair bilgi sunmak istiyorum. Lokman Hekim web sitesine geldikten sonra arkadaşlar hızlı erişim biriminden en sağ tarafta Pearson Online İngilizce portalını görüyorsunuz. Burada burayı tıkladıktan sonra tam giriş portalının yan tarafında öğrenci kayıt kılavuzunu ve öğrenci kullanım kılavuzunu yine de yayınladık. Buradan da ulaşabilirsiniz. Siz portal girişine tıkladıktan sonra arkadaşlar ilk girişinden mutlaka ben buradan kendi şeyimden çıkıyorum. Evet, ilk defa giriş yapmak için mutlaka bu kısımda Create an Account, hesap oluşturma birimi var. Siz ilk defa giriş yapıyorsanız bu sisteme kitabınızı aldıktan sonra ve hatta kitabı almadan önce de zaten bu işlemi şimdi de yapabilirsiniz benimle birlikte.
Create an account kısmına tıkladıktan sonra siz hesabınızın şeyini, türüne seçiyorsunuz. Adult account, yetişkin mi, çocuk mu? Siz yetişkin şeyini seçeceksiniz, hesabı seçeceksiniz. Ondan sonra burada kendinize ait bütün bilgileri tercihen mail adresine, okulun mail adresini yazarsanız daha iyi olur. Buradan bilgileri tamamladıktan sonra hesabınızı oluştur sekmesine tıklayıp direkt buradan sizi zaten bu sayfadan atıyor. Ondan sonra siz direkt bu sayfa kapandıktan sonra hesabınız oluşmuş oluyor ve siz bir daha Pearson sistemine giriş yaptığınızda bu defa direkt Pearson şeyinden burada username ve password, kullanıcı adı ve şifrenizi girerek, ben şimdi kendi şifremle giriyorum sistemi size göstermek için. Pearson My English Lab portalına giriş yapabilirsiniz. Burada ben kendi kitapları eklediğimden dolayı bu şekilde bana ekranda çıkıyor. Size sadece şu kısımda Add a Product kısmı, en sol tarafta bir artı işareti var. O kısmı sizde zaten karşınıza o ekran çıkacaktır. Orayı tıkladıktan sonra siz kitap aldıktan sonra kitabın uzun bir harflerden ve sayılardan oluşan kodu var. Onu burada şey yapıyorsun, buraya girdikten sonra birebir aynı şekilde aralarda gördüğünüz gibi örnekte çizgileri de koyacaksınız. Büyük harf ve küçük harfe dikkat ederek bunu bu şekilde Add Product dedikten sonra, ürünü ekledikten sonra siz zaten direkt kitabınızı şurada, siz eğer MYO öğrencisiyseniz direkt şu Pearson English Interactive 1 karşınıza çıkacak ve siz direkt buradan tıklayarak şu şekilde açılan ekrana size direkt bu ekran açılacaktır. Bu açılan ekrandaysa siz hocalarımızın size verdiği ve benim bahsettiğim kurs ID kodlarını siz direkt şurada Create Course şeklinde, sizinki tabii ki Join a Course şeklinde olacak. Benimki öğretmen paneli olduğundan dolayı oluşturma şeklinde size Join a Course, yani kursa katılmak seçeneği olacaktır. Sizde bu seçenek farklı bir şekilde açılacak. Bir ek panel açılacak. Orada siz sadece sizinle paylaşılan, dediğim gibi tekrar altını çizerek söylüyorum, harflerden büyük harf veya küçük harf isimlerden ve çizgileri dahil olmak üzere onları girerek hocamızı şeye kayıt olacaksınız ve o kurs ID girdiğiniz takdirde hocalarımızın bütün paylaştıkları sizinle ödevler veya gönderilen sınavlar size yansımış olacak. Siz kurs ID girmediğiniz takdirde hocalarımızla herhangi bir iletişime olmadan ve hocamızın size gönderdiği ödevleri zaten karşınıza çıkmayacaktır ve siz o konuda eğer böyle bir sorun yaşarsanız kurs ID girmediğinizde şey yapılır, görürsünüz. Ki zaten şurada da en sol tarafta ben mesela LHU Class 2 şu an sizde direkt şey şeklinde olacaktır. İngilizce 1 mesela eczane hizmetleri şeklinde veya ilk ve acil yardım şeklinde. Şurada eğer şu sekmeyi görüyorsanız kurs ID'niz sistem tarafından kabul edilmiştir. Sisteme dönüyorum. İlk sayfada lisans öğrencilerimiz için önemli bir ayrıntı var. Onu göstereceğim size sistemden. Tekrar giriş yapmam gerekiyor. Şifrelerinizde de arkadaşlar küçük harf, büyük harf şeyine uymanız gerekiyor. Şimdi lisans öğrencilerimiz ise burada Pearson English Interactive 1 MYO öğrencilerimizinkinden bahsettik. Buradan öğrenciler haftalık veya günlük verilen ödevleri yapacaklar. Ayrıca hocalarımız 2 haftada bir onlara video offline kaydı hepsi üzerinden gönderecekler, paylaşacaklar. Onları yapmaları gerekiyor. Şimdi lisans öğrencilerimize sunduğumuz kitaplar bu şekilde. Burada kitap kapaklarını görüyorsunuz. Daha önce de maillerde bahsetmiştim arkadaşlar size. Elementary kitabı A1 seviyesinden. Gördüğünüz yeşil kitap Pre-Intermediate A2 seviyesindeki öğrenciler ve burada gördüğünüz Intermediate seviyesindeki kitap B1 öğrenciler içindir. B1'den muaf olan öğrenciler zaten kitaplarını farklı yerden temin edecekler. Mesleki İngilizce kitapları ayrı. Onu ayrıntılı olarak daha sonra sizlerle paylaşacağım. Yalnız siz kitap kapaklarını görünce genellikle öğrenciler yanlışlıkla direkt buradaki gördüğü kitap kapağına tıklıyorlar. Oradan giriş yapmayacaksınız arkadaşlar. Siz dersin kodunu, kitabın kodunu buradan girdikten sonra hem kitap kapağını göreceksiniz hem de alttaki küçük simgeleri göreceksiniz. Siz yukarıdan değil direkt şu alttaki küçük simgelerden kitabınıza giriş yapacaksınız. Siz de yine de aynı şekilde şu kısımda sizin karşınıza çıkan ekranlar şu kısımda Create Course değil, sizde Join a Course şeklinde olacak. Yine de aynı aşamalar MYO'lardaki gibi sizin için de geçerli. Join a Course kısmına tıkladığınız zaman hocalarımızın size verdiği ek kodla girerek hocamızın kursuna ve o derse dahil olacaksınız. Size bu şeyler haftalık ödevler ve quizler gönderildiği takdirde arkadaşlar şu kısımda en sol tarafta üst kısımda My English Lab'ın altında gördüğünüz Assignment kısmı var. Assignment kısmına tıklayarak Burada size gönderilen şeyleri görebiliyorsunuz. Ödevleri veya quizleri görebiliyorsunuz. Biraz tabii İngilizcenizi geliştirdikten sonra burada zaten direkt hangi tarihe kadar geçerli olduğunu, verilen ödev ne kadar süre içerisinde bittiğine dair bilgiler var. Veya eğer şey dilini siz hesap oluştururken uygulamanın dilini Türkçe olarak seçerseniz zaten bunların hepsi Türkçe olarak karşınıza çıkacaktır. Daha sonra zaten kurs kısmından siz şey yapabilirsiniz. E-text kısmından arkadaşlar direkt kitabın kendi şeyine ulaşabilirsiniz, içeriğine ulaşabilirsiniz. Siz bu kitabın kodunu aldıktan sonra direkt e-text şeklinde size kitabı da direkt şey üzerinden açabilirsiniz. Şu an benim ayarlamalar uygun olmadığından dolayı ayarlar o şekilde ben burada sizinle paylaşamıyorum ama e-text kısmına tıkladıktan sonra direkt o şekilde siz kitabın direkt içeriğine, her ünitedeki sayfalara ve içeriğe de ulaşabilirsiniz ki hocalarımız dersleri o şekilde anlatımlarını oradan zaten şey yapacaklar, sizlerden paylaşacaklar. Şimdi sistemle ilgili, Pearson sistemiyle ilgili benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Sizin eğer sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Yarınki sınavı tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diler. En kısa zamanda sizlerle birlikte yüz yüze eğitime başlamayı temenni ediyoruz. Yarınki sınavda da hepinize üstün başarılar diliyoruz. Web site üzerinden tüm duyuruları yaptık arkadaşlar. Bizim bilgisayar imkanı olmayan arkadaşlar buradaki laboratuvardan, web siteden başvuru yaparak buradaki laboratuvarımızdan da faydalanabilir arkadaşlar. Sizin eğer sorularınız varsa arkadaşlar, bazıları da sorularını görüyorum. Evet, ön lisans öğrenciler kitabı almak zorunda arkadaşlar. Siz bu kodu almadığınız takdirde sisteme giriş yapamıyorsunuz ve herhangi bir dersten de faydalanamıyorsunuz ne yazık ki. O yüzden bütün lisans öğrencilerimiz, ön lisans öğrencilerimiz kitaplarını ve kodlarını almak zorunda ve siz bu aldığınız kitapları ve kodları zaten bir sene boyunca kullanacaksınız. Kitabı zaten 12 üniteden oluşuyor. Yarısını siz birinci dönem, ikinci yarısını ikinci dönem zaten kullanacaksınız. Ve seneye zaten yeni kitap alıyorsunuz. Ücretsiz kargoyla kitap şifre gönderilmesiyle ilgili arkadaşlar ben şimdi hemen yayın evin şeyini sizlerle paylaşıyorum. Özel kitap evi WhatsApp üzerinden eğer sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız varsa Özel kitap evi irtibat numarayı ben paylaşıyorum arkadaşlar. Ankara'da olan arkadaşlarımız direkt web site üzeri, direkt bu WhatsApp numarasından IBAN veya IBAN'la EFT yoluyla kitabı temin edebilirler. Onun dışında ön lisans öğrencilerimizin hepsi kodlarını o şekilde şey yapabilirler. Mail yoluyla temin edebilirler herhangi bir kargo ücreti ödemeden. Başka eğer sorusu olan varsa arkadaşlar ben sorularınızı alabilirim. Benim paylaşacağım bilgiler bu kadar.
Hocam aşağıda soru cevap bölümündeki soruları görüyor musunuz şu anda acaba? Q&A
Evet, soruları görebiliyorum.
Oradan da soracağım. Buse Gültekin isimli öğrencimiz sesli olarak yayına katılmak istiyor. Müsaadenizle alıyorum yayına.
Tabii ki buyurun.
Geri çekti hocam sorusunu sanıyorum. Siz Q&A'dan cevaplayabilirsiniz.
Tamam,
Buyurun.
Ben buradaki sorulardan ilerleyeyim eğer. Evet, Enes katıldı.
Enes Doğukan Aydın hocam.
Enes, mikrofonu açar mısın? Enes Doğukan, bizi duyabiliyor musun?
Hocam o da geri çekti.
Evet.
Q&A'dan devam edelim hocam. Buyurun.
Tamam, ben buradaki sorulardan devam edeyim. Derse katıl yazan yere tıkladığın ders kimliği ders kimliğini girin yazıyor. Orada ne yazacağız? Dediğim gibi arkadaşlar derse katıl kısmında hocalarımız size ilk ders başına vereceği kurs ID'ler var. Harften ve sayıdan oluşan, onları zaten yazacaksınız. Şu an herhangi bir şey yazmayacaksınız. Kitap eğer aldıysanız sadece orada ürünü ekleyin kısmından kitabın kodunu girip bekleyeceksiniz. İlk derste devamı için hocalarımız zaten size gösterecekler ve kodu paylaşmalarını bekleyin arkadaşlar. Ön lisans öğrencileri evet kitap alacak. Bu soruyu yanıtlamıştık. Yarınki sınavda kaç soru ve bu sınavda muaf olmak için kaç soru yapmak gerekiyor? Evet arkadaşlar, bununla ilgili duyuruyu biz yeniledik ve bugünkü hatırlatmada sınav kurallarına bakarsanız orada ilk paragrafından 100 sorudan oluştuğu ve 60 dakika süreniz olduğunu belirtiyor ve sınavınız gramer, kelime ve okuma bölümünden oluştuğuna dair bilgiler var. İsterseniz orayı tekrar yeni gelen size maille duyuruyu ve web sitesi üzerindeki duyuruyu tekrar şey yapın. Ve özellikle sınav kurallarını tekrar gözden geçirmenizi istiyorum arkadaşlar. Sınav kurallarına uymayan öğrencilerimizin çünkü sınavı geçersiz olarak sayılacak ve A1 seviyesinden başlamak durumunda kalacaklar. O yüzden sınav kurallarını madde madde inceleyerek onlara uymanızı tavsiye ediyorum. Sınavdan muaf olabilmeniz için 100 sorudan 75 sorusunu doğru olarak cevaplamanız gerekmektedir arkadaşlar.
Sınav ön lisans öğrenciler için yok arkadaşlar, bunun bilgisini vermiştim. Ücretsiz kargo kitabı şifremi gönderecek. Ön lisans öğrenciler için dediğim gibi ben az önce paylaştığım özel kitabevinin WhatsApp numarası var. Ön lisans öğrencileriniz ister direkt internet yerine bu WhatsApp hattından sipariş vererek kodları kargo ile gelmek yerine direkt mail adreslerine gönderilecek şekilde şey yapabilirler arkadaşlar. WhatsApp hattıyla irtibata geçebilirler. Sadece IBAN olarak kodun ücretini ödersiniz. Herhangi bir kargo ücreti ödemeden onlar size yardımcı olacak. Ben kitabeviyle bugün sabah görüştüm. Yarınki İngilizce sınavı hangi siteden yapılacak? Arkadaşlar duyuruları dediğim gibi bir daha eğer gözden geçirirseniz sınav kuralları, sınavı sistemine giriş kılavuzu ve kullanım kılavuzu ile ilgili bilgiler var Advanced üzerinden. Yine de bizim web sitemizin hızlı erişim kısmında Advanced kısmı var. Oradan direkt sınav girişleriniz oradan olacak. Mail gelmeyen arkadaşlar varsa bilgi işlemle irtibata geçip kurumsal mailleri, okulun mailini düzeltmesi konusunda destek alsınlar. Çünkü biz günlük veya hafta içerisinde defalarca duyuru yapıyoruz. Onları kaçırmayın arkadaşlar ve dikkatlice okuyun duyuruları. Muafiyet sınavı geçebilmek için evet 75 soru demiştik. Kaç soru?
Hocam, Gülgün Duman isimli öğrencimiz yayına sesli olarak katılmak istiyor.
100 soru.
Müsaadenizle yayın alıyorum.
Tabii ki.
Gülgün Hanım, mikrofonunuzu açarsanız buyurun. Size istek gönderiyorum şu anda.
Merhaba hocam öncelikle. Size iki tane soru soracaktım ben.
Hangi bölüm? Lisans
Eczacılık Fakültesinde birinci sınıfım.
Hayırlı olsun Gülgün.
Teşekkür ederim. Birinci sınıf öğrencileri yarınki sınav sonrası seviyelerine göre kitap alacaklar değil mi?
Evet, doğrudur.
Ve peki biz pazartesi günü derslere başlayacağız 5 Ekim'de. Programda görülen temel İngilizce sanırım herkesin girmesi zorunlu olan bir ders. Ve bu derse katılımı nasıl sağlayacağız? Seviyemiz o zamana kadar belirlenmiş olacak mı 5 Ekim'e kadar?
Evet sevgili Gülgün, şöyle ki biz yarın sınavı saat 11'de gerçekleştireceğiz. Saat 12'de sınavınız bitecek. Ondan sonra hemen öğleden sonra sonuçlarınızı öğrenebileceksiniz. Temel İngilizce şöyle ki muaf olmayan öğrenciler, eğer olur da sizin seviyeniz A2 olursa zaten o zorunlu sınav dersten siz muaf olacaksınız. Ve biz bunu göz önünde bulundurarak zaten İngilizce derslerinizi, bunun da duyurusunu yapmıştık. 12 Ekim itibariyle zaten başlayacak. Bu hafta değil, önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle başlayacağız İngilizce derslerine.
Ve İngilizce derslerimiz de İngilizce portaldan yine online bir şekilde yapılacak sanırsam. Yani bu hafta katılım sağlamayacağız.
Aynen 12 Ekim itibariyle dersleriniz CAPES üzerinden canlı bağlantıyla, canlı ders şeklinde sunacağız size derslerimizi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dediğim gibi Pearson sistemi arkadaşlar sadece size ödevler, quizler ve alıştırmaları yapmak üzere zaten size verilen bir, sunulan bir ekstra sistem. Canlı ders anlatımlarınız direkt CAPES üzerinden gerçekleşecek. Başarılar diliyorum Gülgün.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Hocam bir başka öğrencimiz Sönmez isimli.
Hocam merhabalar, sesim geliyor mu?
Merhabalar, geliyor. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ömer, Tıp Fakültesi dönem bir öğrencisiyim. Hocam İngilizce sınavından muaf olmamız durumunda harf notumuz AA olarak mı düşecek?
Evet. Normalde o konuyla ilgili bizim görüşmelerimiz Tıp Fakültesi Dekanı'yla devam ediyor. Onunla ilgili sınavdan hangi notu aldıysanız o not girilmesi konusunda ben bir talepte bulunmuştum. Muhtemelen o şekilde bu sene itibariyle o şekilde girilecektir.
Anladım, tamamdır. Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, başarılar diliyorum.
Hocam şu anda sesli olarak katılmak isteyen başka öğrencimiz yok. Sizin yanıtlamak istediğiniz başka soru var mı? Soru cevap bölümünde veya eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben şu an soruların bir tanesine bakıyorum. Bunlar aynı şeyler. Kişisel mail hesabından oluşturanlar sorun olmaz arkadaşlar. Ben sadece tercih olarak okulun mailini kullanmanızı tavsiye etmiştim. İngilizce dersinden muaf olmadığımız takdirde yine de ortak seçmeli ders seçimi yapmamız gerekiyor mu? Bilginiz var mı bu konuda? Arkadaşlar muaf olmadığınız takdirde siz direkt otomatikman A1 seviyesinden dersleri seçeceksiniz tabii ki. Zorunlu A1 zaten zorunlu ders olduğundan dolayı onu ortak derslerden evet seçiyorsunuz. Evet, aynı sorular tekrar oluyor Furkan Bey. İsterseniz biz şeyi sonlandırabiliriz. Eğer başka sesli olarak soru sormak isteyen arkadaşlar varsa.
Hocam soru cevapta ben de kontrol ederim. Evet, genellikle aynı sorular geliyor, cevapladığı sorular geliyor.
Evet, kamerayı ve mikrofonu sormuşlar. Herhangi bir konuşma sınavı veya dinleme kısmı olmadığından dolayı zaten sınav kurallarında ne yazıyorsa arkadaşlar bir daha gözden geçirirseniz orada kılavuz eğer varsa o şekilde Normalde bütün gerekli donanım zaten kılavuzda yayınlanmıştır. Oradan incelerseniz kamera veya mikrofon gereklilik konusunda zorunlu değil diye biliyorum ama siz yine de oradan inceleyin. Ama bütün sınav güvenliği kamera olmamasına rağmen şey yapılmıştır ve tespit edildiği takdirde dediğim gibi sınav kurallarına uymayan arkadaşların sınavları geçersiz sayılacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler, sağlıklı günler.
Hocam, son olarak dilerseniz Selin Akın isimli öğrencimizi alıyorum yayına müsaadenizle.
Selin Akın. Evet, buyurun. Kendinizi tanıtır mısınız? Hangi bölümdesiniz Selin Hanım? Selin, sesimizi alabiliyor musunuz?
Bizi duyabiliyor musunuz?
Selin, şu an sesini alabiliyoruz.
Sesim geliyor mu hocam?
Selin, kendini tanıtır mısın?
Ya merhaba, ben tıp fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene yatay geçiş yaptım.
Hayırlı olsun, hoş geldin.
Benim geçen seneki okulumda bir tane İngilizce dersinde ben tam verememiştim. Onun dersini bu sene hani almam gerekir mi? Onu nasıl halledeceğiz onu sormak.
Arkadaşlar yatay geçişte gelen Selin, yatay geçişte gelen tüm öğrencilerimiz biz başka üniversitelerin muafiyet sonucu, muafiyet sınavına giren öğrenciler veya İngilizce dersi alan, hazırlık dersi alan öğrencileri kabul etmiyoruz genellikle. Yönergemizde de o şekilde bilgiler mevcut. Siz bu muafiyet sınavına tekrar girmeniz gerekiyor muaf olabilmek.
Yok yani benim demek istediğim şey yarın ben sınava gireceğim ama hani alttan ders almam gerekir mi?
Soruyu tekrarlar mısın? Biraz cızırtılı
Yarın ben sınava gireceğim, muafiyet sınavına ama hani ben geçen sene o dersten kaldığım için hani alttan tekrar o İngilizce dersini almam gerekir mi yoksa hani yarınki sınava göre mi belli olacak?
Yarınki sınav sonucuna nazaran zaten seviyen belirlenir. Orada kalmış olman sınav sonucunu etkilemez veya seviyeni.
Yani alttan ders almayacağım hani yarınki sınava göre öyle mi?
Aynen, yarınki sınav sonucuna nazaran seviyen belirlenecek.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim, başarılar diliyorum.
Hocam, Mehmet Reşat isimli öğrencimizi alıyorum müsaadenizle.
Evet, Mehmet Reşat merhaba.
Merhabalar hocam, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor. Kendini tanıtır mısın Mehmet?
Tıpta birinci sınıf öğrencisiyim. Yatay geçişle geldim.
Hayırlı olsun, hoş geldin üniversitemize.
Sağ olun hocam. Ben geldiğim yerde İngilizceyi vermiştim. Bu sınava girmem gerekiyor mu? Zorunlu mu şu anda?
Yani az önce de arkadaşının sorunun cevabı olarak bahsettiğim gibi evet, diğer üniversitelerin hazırlıklarını kabul edemiyoruz. Başka üniversitede hazırlık okuyan öğrenciler bile bu muafiyet sınavına girmek zorunda veya girmedikleri takdirde direkt A1 seviyesinden temel İngilizce 1 dersinden başlayacak.
Hazırlık okumadım. Yani şey birinci sınıfımızda şey yapmışlardı. İngilizce dersi vardı.
İngilizce dersi. Hı hı.
Oradan dersi verdim ben. AA ile. A pardon AB ile.
Evet. Yani muafiyet sınavına girmeniz gerekiyor, evet. Yarınki sınava başvuru yapmış mıydın Mehmet Reşat?
Tamamdır hocam. Efendim?
Yarınki sınava başvuru yapmış mıydın?
Hayır. Birinci sınıfların başvuru yapması gerek yok.
Ha, birinci sınıf. Birinci sınıfsınız, otomatikman girebiliyorsunuz, evet.
Aynen. Tamamdır hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim, başarılar diliyorum.
Hocam eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa.
Bu kadar. Teşekkür ederim, sağ olun. Herkese yarınki sınav için tekrar başarılar diliyorum.
Yeterim hocam.
Sağlıklı kalın.
Sağ olun hocam. İyi günler diyorum ben de.
Rica ederim, iyi günler.